Değerli yarışseverler, 18 Mayıs Perşembe günü İzmir'de gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda Mürsel Kayış'le 1200'ünü 1.17.5, 1000'ini 1.02.7, 400'ünü 24.5 yaptı ekranlarınızdaki Santorini Girl. 2 numaralı Deep Delight, Gökhan Kalın da 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında 1000'ini 1.04.2, 400'ünü 25.7 yaptı Deep Delight. 4 numaralı Mitra, Gökhan İrem Bodur'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 639.3, 426 rakamlarını yakaladı. 5 numaralı Tidy Woman, Necati Darçın'la 17 Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenteri ile koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. İkinci koşuya ait ilk görüntü 1 numaralı Çelik Ali'ye ait. Murat Ok eşliğinde 15 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 852.8, 426 yaptı ekranlardaki Çelik Ali. 2 numaralı İlle de Kartal ekranlarda. İçte önde olan Safkan Queen of a Yalıkavak dışta arkada. 638, 424.5 galobunu Mustafa Balık'la 11 Mayıs'ta gerçekleştirmişti. İçte önde izlediğimiz İlle de Kartal. 3 numaralı Latifa 849, 424.5 galobunu 13 Mayıs'ta Melih Tezer'le gerçekleştirdi Latifa. 4 numaralı Mr. Fire. Öndeki safkan Mr. Fire değerli izleyenler. Arkada ise Rosa is Here var. 849.5, 424 galobunu 13 Mayıs'ta Halil Gün'le gerçekleştirdi. Öndeki Mr. Fire. 5 numaralı Noble Runner Hikmet Tunç'la 17 Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenteri ile koşusu öncesindeki hazırlıklara son noktayı koymuş oldu. 6 numaralı Canım Selin 639, 425.2 galobunu 16 Mayıs'ta Gökhan Kalın'la gerçekleştirdi Canım Selin. 7 numaralı Namba Kızı 1000'i 1.05.5, 426.5 galobunu 13 Mayıs'ta Müslüm Baydan'la gerçekleştirmişti.
İdman pisti 3. koşuya ait görüntülerle devam ediyor. 1201.17, 1001.04, 425.4 galobunu 13 Mayıs'ta Gökhan Kalın'la gerçekleştirdi. 1 numaralı Oğlu Mutkun. 2 numaralı Blue Thunder Efe Akpınar'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında 1000'ini 1.05, 400'ünü 25 yaptı. Jason Bourne arkada, Olentis önde. 1000'i 1.03.2, 426.2 galobunu 13 Mayıs'ta Feyzullah Avcı ile gerçekleştirdi. Jason Bourne isimli safkan, arkadaki safkan Jason Bourne'du, önde Olentis vardı. 5 numaralı Thunder Jest, Tuncay Altınkılıç'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 851, 400'ünü 25.5 yaptı. 1201 16.5, 1001.03, 425 galobunu 13 Mayıs'ta Abdülkadir Öksüz'le gerçekleştirdi. 6 numaralı Galvatron. 7 numaralı Bianco içte dışta Queen Akarca var. 853.2, 426.5 galobunu 13 Mayıs'ta Samet Çakar'la gerçekleştirdi içteki Bianco. 8 numarayla start alacak olan Sailor Kingdom, Rami Can Polat'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında 1000'ini 1.03, 400'ünü 25.5 yaptı. 9 numaralı Break the Chain 17 Mayıs'ta Gökhan İrem Bodur'la gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 25.5 yaptı. 1 numaralı Özümcan, Müslüm Baydan'la 16 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 646, 400'ünü 30.5 yaptı Kır Safkan Özümcan. 2 numaralı Big Boss, Bekir Mert Mırık'la 16 Mayıs'ta çalıştı. Çalışma sonucunda rakamsal değerler 644.5, 400'ü 29 oldu. 3 numaralı Mamuşoğlu Feyzullah Avcı ile 16 Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında 643.7, 429.5 rakamlarını yakaladı. 4 numaralı Yalı Efes'i 857, 427.8 galobunu 15 Mayıs'ta Burak Koçoğlu ile gerçekleştirmişti.
5 numaralı Eyvah İnce Yunus Murat Ok'la 16 Mayıs'ta gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 27.6 yaptı. Öndeki isim Gubaz, arkada geride Çamli var. 1000'i 1.10.7, 426.8 galobunu 14 Mayıs'ta Furkan Karakurt'la gerçekleştirdi. Öndeki Gubaz. 8 numaralı Havza Aslanı Gökhan Kalın'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 1200'ünü 1.26, 1000'ini 1.09.5, 400'ünü 27.5 yaptı. Dıştaki isim Son Emir, içte bizim var. 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 1000'ini 1.11, 400'ünü 28.2 yaptı Halil Gün'le dışta izlediğimiz Son Emir. 11 numaralı Tatavla 17 Mayıs'ta Alaaddin Küründük'le gerçekleştirdiği Kenteri ile koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. 12 numaralı Seçer Bey 641.6, 428.2 galobunu 11 Mayıs'ta Rami Can Polat'la gerçekleştirdi. İçteki safkan bizim, dışta Son Emir var değerli izleyenler. 856, 428 galobunu 13 Mayıs'ta Hüseyin Topsakal'la gerçekleştirdi içteki bizim. İdman Pisti programı 3 numaralı Nakkaştepe'ye ait görüntülerle devam ediyor. Sefer Soysal'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenteri ile İdman Pisti'ne konuk oldu Nakkaştepe. 4 numaralı Melike Abla Seyhan Demir'le 17 Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenteri ile ekranlarınıza konuk oldu bu safkan. 5 numaralı Duygu Deniz'im 641.8, 428.5 galobunu 16 Mayıs'ta Yasin Akkoyun'la gerçekleştirdi Duygu Deniz'im. 6 numarayla start alacak olan Burcu Arslan'ı 1000'ini 1.11, 428.4 yaptı. 13 Mayıs'ta gerçekleştirdi bu çalışmasını Emirhan Tufan'la gerçekleştirmişti Kır Safkan. 7 numaralı Tuna Nehri. İçteki safkan Tuna Nehri, dışta Bubo var. 1000'i 1.09.5, 427.5 galobunu 13 Mayıs'ta Feyzullah Avcı ile gerçekleştirdi içteki Tuna Nehri. 10 numaralı Koca Karyalı 5. koşuya ait son görüntü 16 Mayıs'ta gerçekleştirdiği sprintinde 429.3 yaptı. Oktay Kızıldaş'ta çalışmıştı bu safkan.
3 numaralı Mea Puella ekranlarda. Melih Tezel'le 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 849,5, 400'ü 25 oldu. Boyulo Abdülkadir Öksüz'le çalıştı. Dıştaki safkan Boyulo. İşte Crazy Horse var. 1000'i 1.03.8, 425 galobunu 13 Mayıs'ta gerçekleştirdi bu safkan. 6 numaralı Hoyon. 1000'i 1.04.5, 425.2 galobunu 13 Mayıs'ta Gökay Kabapalamut'la gerçekleştirdi Hoyon isimli safkan. Öndeki safkan Olentis, geride Jason Bourne var. 1000'i 1.02.5, 425.5 galobunu 13 Mayıs'ta Mehmet Gönültaş'la gerçekleştirdi. Önde izlediğimiz Olentis, geride ise Jason Bourne vardı. 8 numarasıyla Burhan Sarıdal'la 16 Mayıs'ta gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 26.5 yaptı. 7. koşuya katacak isimlerden Kingsa ekranlarda. Alaaddin Küründük'te 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 1000'ini 1.05.8, 425.3 yaptı Kingsa. 2 numaralı Barry 1201.17, 1000'i 1.03, 425.5 galobunu 13 Mayıs'ta Sinan Akşın'la gerçekleştirdi. Barry isimli safkan değerli yarışseverler. 3 numara Dream Dust 849.5, 424.5 galobunu 16 Mayıs'ta Gökhan Erduman'la gerçekleştirdi. 4 numarayla start alacak olan Dubai Express, Gökhan İrem Bodur'la çalıştı. Takvim yaprakları Mayıs'ın 13. gününü gösterirken 853.2, 426.6 oldu. 5 numaralı The Gift, Savaş Erduman'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında 1000'ini 1.04.3, 400'ünü 24.8 yaptı. 6 numaralı Hot Flick, 637.2, 424 galobunu 13 Mayıs'ta Melih Tezer'le gerçekleştirdi ekranlarınızdaki Hot Flick isimli safkan. Oğlu Fırat içteki safkan dışında Bukefalos var. 1201.17.2, 1001.04, 425.5 galobunu 13 Mayıs İbrahim Sefa Söğüt'le gerçekleştirdi oğlum Fırat. 8 numaralı Crazy Queen 1000'i 1.04.6, 426.2 galobunu 13 Mayıs'ta Feyzullah Avcı ile yapmıştı Crazy Queen isimli safkan.
Son koşuya ait ilk görüntü 1 numaralı Sayışman'a ait. Atakan Cem Dağdeviren'le 16 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 600'ünü 40, 426.8 yaptı Kır Safkan. Abrek Bey dışta, içte ise Brodek var. 1000'i 1.11, 428.2 galobunu 13 Mayıs'ta Alaaddin Küründük'le gerçekleştirdiği dışta izlediğimiz Abrek Bey. Brodek içte, dışta Abrek Bey var. 1000'i 1.11, 428.2 galobunu 13 Mayıs'ta Emirhan Tufan'la gerçekleştirdiği içte izlediğimiz Brodek. 5 numaralı Erboturhan ekranlara yansıdı. 1200'ü 128.4, 1000'i 1.13, 429.2 galobunu 13 Mayıs'ta Alaaddin Küründük'le gerçekleştirdi Erboturhan. İdman Pisti programının sonuna yaklaşıyoruz. 855.8, 427.2 galobuyla ekranlarınıza yansıdı. 6 numaralı start alacak olan Miri Miran. Orhan Bozyel'le 16 Mayıs'ta çalışmıştı bu safkan. 7 numaralı Yiğit Şef. Gökay Kabapalamut'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 1000'ini 1.12.8, 400'ünü 28.3 yaptı Yiğit Şef. 8 numarayla start alacak olan Nurbek, Gökhan Erduman'la 13 Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda 855.2, 400'ünü 27 yaptı. 9 numaralı Arzu bugün için İdman Pisti programı son konu. 1000'i 1.11, 428.3 galobunu 13 Mayıs'ta Abdülkadir Öksüz'le gerçekleştirdi. Ekranlarınızdaki Arzu isimli safkan. Bir İdman Pisti programının daha sonuna geldik. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.